Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça e, mutfağına devam ediyoruz. onuncu bölüme gelmişiz. Hikayeden konuşma e, kalıpları çıkarma e, diyorduk. Geçenki hikayeden e, cümleleri çoğaltacağız. E, yani örneklerle. Mesela e, orada bir cümle vardı. Kâne hünâke e, raculun, e, bir e, adam vardı. E, yud'a Cuha. Yani Cuha adında bir adam vardı. Veya Cuha denilen bir adam vardı. Bakın aynı manada. Yud'a denilen adında. Cuha diye çağrılan bir adam vardı. Bu da olur. Üç şekilde de çevirebiliriz. Şimdi buna benzer cümleler kuracağız. Kâne hünâke şâbun yud'a kerimen. Evet, Kerim adında bir genç vardı. Yud'a Kerime veya Kerim denilen bir genç. Kânet hünâke imra'etun tud'a e, Faika. Evet, Faika adında bir kadın e, vardı. E, kânet hünâke karyetun tud'a e, Bahra. Evet, e, Bahra adında bir köy e, vardı veya Bahra denilen bir köy vardı. Evet, burada ise cümlemiz kâne ma'rufen bi hikmetihi ve hissihil e, fukahi. E, bilgeliği ve mizah anlayışıyla e, tanınırdı. E, peki kâne ma'rufen tanınırdı bi edebihi ve vakarihi. Yani edebi ve vakarıyla tanınırdı. Kâne ma'rufen bi. Kâne ma'rufen bi keremihi ve hilmihi. E, cömertliği ve hilmiyle, yani yumuşak huyluluğuyla tanınırdı. E, kânet ma'rufeten bi zekâiha ve hıfziha. E, evet, zekası ve hafızasıyla tanınırdı, bilinirdi müennes için. Evet, buradaki cümlemiz ise e, fi yevmin minel eyyami, günlerden bir gün karrara karar verdi Cuha. Cuha karar verdi en yuallika asmaya levhaten bir tablo ala babi menzilihi, evinin e, kapısına bir e, tablo, bir levha asmaya karar verdi. Karrara. En yuallika neydi? Asmak demekti. Menzil, bakın ev olarak bunun yerine e, beyt de kullanabiliriz. Günlerden bir gün Cuha evinin kapısına bir tablo asmaya karar verdi. Şimdi buna, e, buna benzer cümleler e, üreteceğiz. Fi yevmin minel eyyam, günlerden bir gün karrara Cuha en yatruka mismaren ala babi menzilihi.
Evet, e, günlerden bir gün Cuha evinin kapısına bir çivi çakmaya karar verdi. En yetruka çakmaya, mismaren bir çivi. Fi yevmi minel eyyam, günlerden bir gün karrara Cuha en yalsaka sureten ala babi menzilihi. Yalsaka yapıştırmak. Günlerden bir gün Cuha evinin kapısına bir resim yapıştırmaya karar verdi. En yalsaka sureten. Evet, burada ise zehebe e, ile suqi çarşıya gitti. Li yeşteriye mismaren, çivi satın almak için. Evet, çivi satın almak için çarşıya gitti. Li yeşteriye satın almak için. Buna benzer cümlelerimiz. Zehebe ilel medreseti, okula gitti. Liyedruse dersen. Evet, ders görmek için, ders almak için okula gitti. Liyedruse. İttecehe ilel babi, kapıya gitti. Liyukabile zayfen. Evet, misafir karşılamak için kapıya yöneldi. Herhangi bir misafir. Nazara ilel e, hariç, dışarıya baktı. Liya'leme men e, kadime. Geleni bilmek için, tanımak için dışarı baktı e, dedik. Peki buradaki cümlemiz İndema vasale e, ile suqi, çarşıya vardığında ra'a gördü bai'al mesamir, çivi satanı gördü. Ve çarşıya vardığında çivi satıcısını gördü. Bai satıcı demek. İndema vasale vardığında ilel karyeti köye ra'a baiyel fevaki. Evet, köye gittiğinde meyve satıcısını gördü. Fevakih meyveler. İndema vasale ile şari, çarşıya vardığında gittiğinde ra'a baiyel hudar, sebze satıcısını gördü. Hudar sebzeler demek. İndema vasale ilel ma'rid, e, fuara gittiğinde ra'a baiyel muharrikat, motor satıcısını gördü. Fuara gittiğinde muharrikat motor, motorlar. Peki burada ise fekale lehu Cuha, Cuha ona dedi ki e, kem themenul mismar. Evet, e, çivinin fiyatı ne? Yani çivi kaç lira dedi. Çivinin ücreti, değeri ne? E, fekale lehu Cuha, ona dedi ki kem e, themenul kitap. Evet, kitabın ücreti nedir? Kitabın, yani kitap kaç lira kısaca? E, kem themenul kitap. Fekale lehu Cuha kem themenul hida. E, burada da neyi soruyor? Ayakkabıyı soruyor. Ayakkabı kaç lira dedi. Evet, e, yine fekale lehu Cuha, Cuha ona dedi ki kem themenul cevval. Evet, telefonu soruyor burada da. Cuha ona telefon kaç lira? Telefonun fiyatı nedir dedi. Evet, burada ise Ne diyoruz? E, hel e, yumkinuni, benim için mümkün müdür? E, ne? Şi, e, şira'u e, mismarin e, vahidin, bir çivi satın almak. Şira satın almak. Bir derahimi, dirhemlerimle, es-selase üç dirhemlerimle, yani üç dirhemimle bir çivi satın alabilir miyim kısaca? Burada satın almam mümkün mü diye uzunca söylemeye gerek yok. Buradaki hel yumkinuni ebilmek, abilmek manasında e, e, değil mi? Baştaki helle beraber soru. Üç dirhemimle bir çivi satın alabilir miyim? Veya alabilir miyim kısaca? E, peki buna benzer cümleler. Hel yumkinuni şira'u hubzin vahidin bi liratil aşara. E, yani e, on e, liram ile e, bir ekmek e, alabilir miyim? Hel yumkinuni şira alabilir miyim? Hel yumkinuni şira'u kitabin vahidin bi liratil mi'e. E, yani yüz liram ile yüz liram ile e, bir kitap alabilir miyim? Hel yumkinuni şira'u, satın alabilir miyim? E, burada ise bakın devamı gibi bir cümle. E, Raddel bai' cevap verdi bistigrabin, garipseyerek, garip görerek. Naam, evet, alabilirsin yani. Lakin limâzâ turidu mismaren vahiden e, fakat. Limâzâ niçin, turidu istiyorsun, mismaren vahiden fakat, yani e, sadece tek bir çivi istiyorsun. Fakat ne demekti? Sadece e, demek. E, mismarda çiviydi. Satıcı garipseyerek dedi ki, yani cevap verdi. Evet, fakat niçin sadece bir çivi istiyorsun? Burada radde cevap verdi manasında. E, raddel ba'i bistigrabin naam lakin limaza turidu hubzen vahiden fakat. Evet, satıcı garipseyerek cevap verdi. Evet, fakat niçin sadece bir ekmek istiyorsun? Hubzen vahiden fakat. Raddel ba'i bistigrabin naam lakin limaza turidu kitaben vahiden e, fakat. Evet, satıcı garipseyerek cevap verdi. E, evet, fakat niçin sadece bir kitap istiyorsun e, dedi. Evet, şimdilik e, bu kadar e, diyoruz. Dua eder, e, dua bekleriz. Allah'a emanet ederiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.